Victor Osimhen'den şarkılı veda mesajı, Ben gitmeden önce. Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran ve sezon boyunca attığı gollerle gönülleri fetheden Victor Osimhen, sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşımıyla camiada duygusal anlar yaşattı. Napoli'den sezon başında kiralanan Nijeryalı yıldız, Instagram hesabından şampiyonluk kutlamalarına ait görüntüler paylaştı. Ancak bu paylaşımı özel kılan şey seçtiği şarkıydı. Osimhen kutlama fotoğraflarının altına İngilizce Before I Go, yani Ben Gitmeden Önce adlı duygusal bir şarkıyı ekledi. Bu detay hem taraftarlar hem de spor kamuoyunda ayrılık sinyali olarak algılandı. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da yıldız oyuncunun bu paylaşımı veda mesajı olarak yorumlandı. Galatasaray camiası yirmi altı yaşındaki golcünün takımda kalmasını umut ederken sosyal medya Osimhen'e duyulan sevgiyi bir kez daha gözler önüne serdi. Taraftarların bir kısmı paylaşımın altına ne olur gitme, sana çok alıştık gibi yorumlar yazarken bazı taraftarlar da emeklerin için teşekkürler, sen bizim gönlümüzün şampiyonusun ifadeleriyle oyuncuya teşekkür etti. Galatasaray formasıyla çıktığı kırk resmi maçta otuz altı gol ve sekiz asistlik olağanüstü bir performans sergileyen Osimhen bu istatistikleriyle adeta takımın lokomotifi oldu. Kritik anlarda attığı goller özellikle şampiyonluk yarışında sarı kırmızılı takıma büyük katkı sağladı. Yönetim cephesinden konuyla ilgili henüz net bir açıklama gelmezken Osimhen'in geleceği merak konusu. Galatasaray'ın oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katmak için Napoli ile masaya oturup oturmayacağı önümüzdeki günlerde belli olacak. Şimdi gözler yıldız oyuncunun bu paylaşımının gerçek bir vedanın habercisi mi yoksa duygusal bir anın yansıması mı olduğuna çevrilmiş durumda. Taraftarlar ise Osimhen'in bu şehirden, bu takımdan ve bu sevgiden kolay kolay kopamayacağını düşünüyor.